Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bugünkü sohbetimizi Enam suresi yüz elli bir yüz elli üçüncü ayetleri okumaya çalışacağız. Sohbetimiz o yönden olacak. Bu ayeti kerimede, yani elli bir, yüz elli bir, yüz elli üçüncü ayetlerde Rabbimizin bize vasiyetleri vardır, tavsiye ediyor. Şöyle şöyle yapın, şöyle şöyle yapmayın diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul ta'alev etlu ma harrama rabbukum aleykum alla tuşriku bihi şey'a. Bir. Ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o insanları çağır. Onlara de ki gelin, Rabbim size neyi haram kılmışsa onu okuyayım. Haram kıldığı şey ella tuşriku bihi şey'a. Allah'a şirk koşmayın, ortak koşmayın. Allah'ın birliğine, varlığına, kainatta hükümdar olduğuna, hükümran olduğuna, ondan başkasının kanunlarının geçersiz olduğuna, batıl olduğuna inanın. Onlara uymak haramdır. İki. Ve bil valideyni ihsana. Anneye babaya iyilik yapın. Allah yaratmıştır, anne baba sebep olmuştur. Anne babanın hakkı ödenemez. Alimlerden birisine birisi sormuş. Demiş ki, ben babamla münakaşa mücadele edebilir miyim? Evladım demiş, babanla münakaşa mücadele değil. Onun terlikleriyle, ayakkabılarıyla bile sen mücadele edemezsin. Baba, baba. Baba. Babanı bil. Her gence, her delikanlıya, her Müslümana tavsiye ediyorum. Anne babanın hakkını ödeyemezsiniz. Evet. Asla ödeyemezsiniz. Kur'an-ı Kerim anne baba hakkında son derece önemli vasiyetlerde bulunmaktadır bize. Üç. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ مِنْ اِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَاِيَّاهُمْ. Çocuklarınızı fakirlik, yokluk, açlık nedeniyle öldürmeyin. Sizin de onların da rızkını veren benim buyuruyor Yüce Rabbimiz.
وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهْرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Fuhşiyatın, fahişliğin, fahişeliğin görüneninden görünmeyeninden, batılından, zahirinden, batınından kaçının, yaklaşmayın. Türkiye'de uzun zamandan beri Cumhuriyet kuralı belli fahişeliği ön saflara çıkaran, devamlı onu işleyen, devamlı fuhuşu, zinayı, dinsizliği, ahlaksızlığı, lutiliği teşvik eden bir kesim vardır. Küfür yobazı, Atatürkçü yobazlar, laik yobazlar, İslam düşmanı yobazlar devamlı olarak pisliğin, ahlaksızlığın, namussuzluğun artmasını, çoğalmasını istiyorlar. Eyüp Sultan'da Yasin okuyup, Eyüp Sultan'ın yanı başında fuhuş yuvası, sanat altında dinsizlik yapanlar, namussuzluk yapanlar, onu destekleyen küfür yobazları. Evet, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi, Bir Gün Gazetesi, diğer gazeteler sonuna kadar onu destekleyen. Evet, sanat altında akla hayala gelmedik dinsizlikler ve gavurluklar yapılmaktadır bu memlekette. Çıkıyor Allah'a sövüyor, peygambere sövüyor, Adem Aleyhisselam'a sövüyor, öbür peygamberlere sövüyor. Ben sanatkarım diyor. Allah'ın laneti sana da olsun, senin sanatına da olsun, senin o gavur sanatını destekleyenlere de olsun. Namussuz, şerefsiz. Sanatkarsın diye sen Kur'an'a hakaret edemezsin. Peygamberlere sövmezsin. Osmanlı dedelerime sövemezsin. Sen kimin çocuksun? Nereden geldin lan? Evet. Bu memlekette beş yaşından beri namaz kılıyorum diyen dinsizler L G B T'yi destekliyor. Anıtkabir'e gidiyor, diyor ki ben iman tazeledim orada diyor. Sen dinsizliğini, küfrünü, Ermeniliğini tazeledin. Orada iman tazelenmez, orada dinsizlik tazelenir. Sen nasıl bunu konuşuyorsun, bu milleti dinden çıkarmaya çalışıyorsun? Hem sağcısın, hem ülkücüsün, hem komünistlerle, P K K ile beraber oluyorsun. Ey milletim uyan!
وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın haram kıldığı bir nefsi öldürmeyin. Allah haram kıldırmış. Suçu yoksa öldüremezsin. Ancak hak ile. Ya kital, ya e, kısas alınır, adam öldürmüştür. Ya başka bir ölümü gerektiren suç işlemiştir. Veya evli olduğu halde fuhuş ve zina yapmıştır. Buna benzer suçlarda öldürülür. Zalikum vassâkum bihi leallekum ta'qilun. İşte Allah size bu nasihatları, vasiyetleri yapıyor ki, umulur ki akleder, düşünür, taakkul edersiniz, tezekkür edersiniz, tefekkür edersiniz. Düşünün, tefekkür edin kardeşlerim. Bu da yüz elli birinci ayetiydi. yüz elli ikide diyor ki وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنُ. Yetimlerin malına sakın ola yaklaşmayın. Sakın ola bir santimine dahi dokanmayın. İlla billeti ahsen. Ancak size tanınan haklar çerçevesinde yaklaşabilirsiniz. Hatta yebluğa eşüdde, ta ki rüştüne erene kadar. Ve avful keyle vel mizane bil kıst. Ölçüde, tartıda mutlak surette doğru, mustakim olarak hareket edin. Kimsenin bir gram hakkına girmeyin. Haram yemiş olursunuz. La nukellifu nefsen illa vus'aha. Yüce Yaratan Rabbimiz buyuruyor ki biz her insana götüreceği yükü yükledik. Götüremeyeceği yükü yüklemedik. Ve izâ kultum fa'dilu velev kâne zâ kurba. Şahitlik yaptığınız zaman, bir meseleyi anlattığınız zaman en yakınınız olsa bile hakkı söyleyin, ketmetmeyin. Evet, İslam bunu emrediyor. Bundan daha güzel bir sistem yok yeryüzünde. İslam'ın dışında kalan sistemlerin tamamı küfür sistemidir, dinsizliktir. Ve bi ahdillahi evfu. Allah'a verdiğiniz sözleri yerine getirin. Elestu cezminde Allah'a söz verdiniz. Allah'ın birliğine, varlığına ve onun dinine sahip çıkacağınıza söz verdiniz. Ona uyun. Ya Rabbimiz öyle buyuruyor. Zâlikum vassakum bihi. Allah bunları size tavsiye ediyor. Leallekum tedekkerun. Umulur ki düşünürsünüz, tefekkür edersiniz, taakkul edersiniz. Meseleleri fikri sahada ortaya korsunuz, en güzeline kavuşursunuz. Bu da yüz elli ikinci ayet idi kardeşlerim.
yüz elli üçüncü ayete geçiyoruz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve enne haza sırati mustakima. Bu benim doğru yolumdur şu anlattıklarım. Fettebi'u, benim doğru yoluma tabi olun. O yolda yürüyün. Ve la tettebi'u subule. Başka yollara girmeyin. İslam'ın yolundan başka yollara girmeyin. Feteferraka bikum an sebili. Başka yollara girdiğiniz zaman sizi götürür, ya demokrasi küfrüne sokar, ya laiklik küfrüne sokar, ya putperestlik küfrüne sokar veya başka bir küfür sistemine sizi boğar, kahru perişan olur gidersiniz. Evet. Zalikum vassakum bihi. Bunları Allah size vasiyet ediyor ki leallekum tettekun, ta ki haramlardan sakınasınız, halal şeyleri yapasınız, doğru yola giresiniz. Kardeşlerim, burada e, bir tane de hadisi şerif okuyacağım. İbn-i Maci Hazretlerinin süneninde gelen hadis, Abdullah bin Cabir Hazretleri anlatıyor, Efendimizin arkadaşlarındandır, en yakın arkadaşlarından. Diyor ki biz Allah Resulü'nün yanında bulunuyorduk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir çizgi çizdi. Ve hatta hatteyni an yeminihi ve hatta hatteyn en yesarihi. O çizginin sağında iki çizgi daha çizdi. Solunda iki çizgi daha çekti. Sonra sümme vada yedev fil kattil evset. Sonra elini o ortada çizdiği düzgün çizginin üzerine koydu. Fekale, buyurdu ki Efendimiz, Haza sebilullah, bu Allah'ın yoludur. Kur'an ve sünnet yoludur. Sümme tela hadihil ayete, sonra şu ayeti okudu. Ve enne hazza sıratı mustakimen, işte bu benim doğru yolumdur buyuruyor Cenab-ı Hak. Fettebi'uhu, o yola tabi olun. Ve la tettebi'us subule, başka yollara, başka fikirlere girmeyin. Feteferraka bikum an sebili, başka yollara girerseniz sizi felaketlere götürür. Adamın birisi Allah Resulü Efendimizin çok sevdiği, çok takdir ettiği Abdullah İbni Mesud size ne derse onu tutun. O yanlış yapmaz Allah'ın inayetiyle. Çünkü Allah Resulü'nden hiç ayrılmadı. Altıncı Müslümandır. İslam uğrunda çektiği cefa ve ezalara rağmen Allah Resulü'nün yanında hiç ayrılmamıştır. Sordu birisi İbn Mesud Hazretlerine, doğru yol nedir? Ya nasıl bilelim doğru yolu? Kale. Abdullah İbni Mesud diyor ki, Terekena Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi ednahu. Doğru yol, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bizi onun baş tarafına koydu. Dedi ki burada durun dedi.
Ve tarafu fil cenneti. Bu yolun başı şuradır. Kur'an ve sünnettir. Ehli sünnetin yoludur. Öbür ucu da cennettedir. Burada başladığınız zaman o yol sizi götürür, cennetin içine kor. Van yemini cevadun. Van yemini cevadun, van yesari cevadun. O düzgün, düz çizdiği müstakim yolun sağında solunda başka yollar da vardır. Ve themme ricalun yed'ûne men merre bihim. O İslam yolu, ehli sünnet ve Kur'an, sünnet yolu, ehli sünnetin yolu olan o müstakim yolun sağında solunda yollar vardır. O yolların üzerinde bazı kimseler vardır. O kimselerin yanında geçenleri o yanlış yollara çağırırlar. O yolların üzerinde Mustafa İslamoğlu vardır. O şeytanın yoludur. Orada demokrasi vardır. Şimdi biliyorsunuz bir fahişe çıkıyor, fahişelik yapıyor, dinsizlik yapıyor, namussuzluk yapıyor, ahlaksızlık yapıyor. Sövüyor İslam'a sövüyor, peygamberlere sövüyor, Osmanlı dedelerimize sövüyor. Ne kadar gavurluk varsa hepsini yapıyor. Çıkıyor adam. Burada demokrasi vardır. Demokraside her şey serbesttir. Ama biz sizin gavur putunuza konuşamıyoruz. Biz bir şey konuştuğumuz zaman bizim için demokrasi yok. Demir tokmak kafamıza iniyor. Peki bize niye yok? Biz layıkız. Layıklık serbesttir. Peki bize niye bu zulüm yapıyorsunuz? Niye bizim çarşı pazarda başörtümüzü söküp alıyorsunuz? Metroda yapıyorsunuz, otobüste yapıyorsunuz, hastanede yapıyorsunuz. Bu dinsizlik size serbest de bize niye yok hiçbir şey? Bir şey konuştuğumuz zaman hemen götürüyorsunuz bizi. Birkaç müddetten beri belki bir şey yapamıyorsunuz, gücünüz yetmiyor diye. Bu da anlaşılıyor ki demokrasi, dinsizlik adına her türlü pisliği yapıyorlar. Gavur layıklık adına her türlü pisliği yapıyorlar. Onlara serbest. Bize gelince bak bu yobazları görüyor musun? Demokrasiye karşıdılar. Yobaz sensin lan, dinsiz oğlu dinsiz. Kafir sensin, imansız sensin, Yunan çocuğu sensin. Yahudi kalıntısı sensin. Ermeni kalıntısı sensin. O yolun üzerinde bir takım kimse, Mustafa İslamoğlu var orada, Mehmet Okuyan var. O şeytanın yolu. Abdülaziz Bayındır var, Bayraktar Bayraklı var. Hayri Kırbaçoğlu var, Hüseyin Ata var, Süleyman Ateş var. Geberdi gitti Haydar Baş vardı. Onun şimdi bıraktığı zındıklar var.
Yaşar Nuri Öztürk yavru var o yolun üzerinde. Hüseyin Atay var, o da yuvarlandı gitti. Ne diyordu bunlar? Bunlar ne diyor? Bunların hepsi aynen şunu diyor. Bu namazı Müslümanların başına bela ettiler diyen bu şeytanın çocukları. İlahiyatçı kafirler bunlar. on dokuzcu kafirler bunlar. Bunlar Reşat Halife yalancı peygamberin ümmetlerindendirler. Hazreti Muhammed'i kabul etmezler. O yolun üzerinde demokrasi gavurları var. O yolun üzerinde laik kafirleri var. O yolun üzerinde dinsizlik adına bütün fuhşiyatı yapan sanatkarlar vardır. Piç sanatkarlar. İslam düşmanı sanatkarlar. Eyüp Sultan'da Yasin okuyup da eşekleri kandıran, Müslüman geçinenleri kandıran, Feshane'de akla hayala gelmedik namussuzluğu, dinsizliği, fuhşiyatı sergileyen bir Ermeni çocuğu var. O yolun üzerinde ne kadar gavurlar varsa hepsi oradadırlar. فَمَنْ أَخَذَ فِي تِلْكَ الْجَوَادِ. Kim o yolların üzerinde giderse, o sahtekarların, dinsizlerin yoluna giderse intehed bihi ilen nari, cehenneme götürür. O yollar cehenneme götürür. Ehli sünnet vel cemaatin yolundan başka yol cehenneme götürür. İnkarcı ilahi aşıran tamamı cehennem, cehenneme giden yolun üzerindedirler. Ancak tövbe ederlerse Allah kesin tövbeleri kabul edendir. Öyle buyurur Kur'an-ı Kerim'de. وَمَنْ أَخَذَ عَلَى الصِّرَاطِ اِنْتَهَا بِهِ اِلَى الْجَنَّةِ. Allah Resulü'nün çizdiği çizginin üzerinde o ehli sünnet ve cemaatin İslam yolunda gidenler cennete kavuşurlar onunla. Sümme kara İbn Mesud. Sonra İbn Mesud Hazretleri bu ayeti okudu. Biraz önce okumuştuk. Ve enne haza sırati mustakimen fettebi'uhu. Yüce yaratan Rabbimiz buyuruyor ki bu Allah'ın yoludur. Buna tabi olun. Ta ki kurtuluşa eresiniz, takva sahibi olasınız. Allah sizi o kötülüklerden kurtarmış olur. Kıymetli kardeşlerim, biz bunları konuşurken dert konuşturuyor bizi. Hiçbir şeyden korkmuyoruz, hiçbir şeyden çekinmiyoruz. Konuşun, konuşun. Abdullah İbni Mesud Hazretlerinden gelen rivayet vardır. Allah Resulü Efendimiz Rahman suresi geldiğinde bu sureyi kim Kabe'nin yanında okuyabilir?
Her defasında Abdullah İbni Mesud ben ya Resulallah dedi. Abdullah İbni Mesud Hazretleri fiziki yapısı olarak çok zayıf bir yapıya sahipti. Yani tarif edilene göre yetmiş santim boyu vardı ama onun maneviyatı, onun imanı göklere kavuşmuştu. Allah Resulü'ne ölene kadar arkadaşlık yapmıştı. Ben ya Resulallah her defasında. Hadi git dedi. Gitti Rahman suresini okudu orada. Müşrikler, putperestler, ateistler, layıklar, kafirler kalktılar. Abdullah bin Mesud'u dövdüler, öyle dövdüler ki pestil ettiler. Kan revan içerisinde kaldı. Çıktı geldi. Dediler ki nasıl gördün? Bir daha Resul-i Ekrem git derse yine giderim. Yine giderim, yine giderim. Bu yolda bin tane kellem olsa vermeye hazırım. İşte bu Abdullah bin Mesud Hazretleri Bedir gazvesinde Allah Resulü Efendimiz onu gönderdi. Git bakalım Ebu Cehil ne yapıyor? Geberdi mi yoksa canlı mı? Abdullah bin Mesud Hazretleri gidiyor, bakıyor müşriklerin leşleri arasında dolaşıyor. Ebu Cehil de var. Ebu Cehil'e şöyle uzaktan duruyor çünkü kafir çok güçlü bir fiziki yapıya sahipti. Şöyle uzaktan kılıcını uzatıyor burnuna doğru. Bakıyor ki artık hareket yok. Gebermek üzere. Hemen çıkıyor tepesine. Ebu Cehil ona soruyor. Diyor ki kimin bayrağı yukarıda, kimin bayrağı yerde? Haberin olsun diyor. İslam'ın bayrağı dalgalanıyor. Küfrün, şirkin, laikliğin, demokrasi dediğiniz dinsizliğin bayrağı yerlerde sürünüyor. Senin gibi bir koyun çobanı başıma çıkmış olsun. Ama ben davamda sadıktım. Dinsizlik davasında dedi. Abdullah İbni Mesud Hazretleri onun kellesini kesti. Kelleyi kaldırıp götüremedi. Bünyesi çok zayıftı. Çıkardı kemerini veya başka bir aletle onun burnuna taktı. Çeke çeke Allah Resulüne götürdü. Diyor ki Allah Resulü onu görünce kalktı secdeye kapandı. Kadir Mısıroğlu hocamızın dediği gibi bir gün gelecek putperestler putlarıyla beraber köpek gibi yerde sürünüp çekilip çöpe atılacaktır. Beni hatırlayın o zaman diyor. Sana binlerce rahmet olsun. Allah seni mağfiret etsin, taksiratını affetsin, cennetine koysun. Kadir abi, Allah senden razı olsun. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun.